Cümleten selamünaleyküm. Evet kıymetli dostlar. 2025 yılı kurbanlıklarımız Erzurum Oltu yaylalarından BurakET Büyükbaş Besi Çiftliği'ne gelmiş bulunmaktadır. Allah nasip ederse bugün itibariyle besi sürecine başlamış bulunmakta. Evet kıymetli dostlar. Önümüzde 8 ay gibi uzun soluklu bir besi dönemi var. Biz bugün bu hayvanlarımıza sırttan dökme, dış parazit ilaçlamalarını yaptık. Tabii ki yaylalardan geldiği için bu hayvanlar çok fazla kene var hayvanlarda. Hem bunlardan, bitlerden, pirelerden, kenelerden arınsın. İnşallah bir hafta sonra da hayvanlar biraz toplasın diye yapmadık bugün ama iç parazit deri altı iğnelerini yapacağız. Sonrasında yine iç parazitle mücadele haplarını yutturacağız. Ondan sonraki dönemde ciğer aşıları, dokulu karma aşıları derken bu süreci bu şekilde tamamlamış olacağız. Arkadaşlar, hayvancılığa yeni başlayacak arkadaşlar için ya da ya bir rasyon örneği yok mu diyen arkadaşlar için şu anda bizim 3 gün oldu hayvanlarımızı içeri gireli. Biz henüz yeme başlamadık. Sadece ot, saman, bugün de birazcık sılaç kattık içerisine. Tatlandırsın, yemin farklılığını alsınlar diye. İnşallah bir haftaya kadar hem dışkılarını temizlemiş olacaklar, düzene binmiş olacak hayvanlarımız, hem de iç parazit, dış parazit uygulamalarını yaparak besi sürecine başlamış olacağız. 10. ayın biri itibariyle çok fazla şişirmemek kaydıyla besi dönemine başlayacağız. Tabi bu arkadaşımız Muhammed arkadaşımız bu işin piri, sultanı derler ona. Allah nasip ederse onun elinden geçen seneki mallarımızı bilenler bilir. Kalem gibi mallar çıkacak. Yine kıymetli BurakET müşterilerine hizmet etmiş olacağız. Şimdiden Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.